Villamıza hoş geldiniz. Güzelçamlı Kuşadası'nın en güzel semtlerinden son yıllarda diğer bölgelere göre biraz daha popüler. Buradaki huzur, sakinlik, denize yakınlık, milli parka yakınlık tercih sebebi. Şu anda burada müstakil bir villanın bahçesindeyiz. Özel havuzlu ve özel bahçeli villalar var bu bölgede genelde. Villamızın oldukça geniş bir bahçe payı var. Dört bir tarafı açık, müstakil bir parsel burası. Hemen burada villamızın girişi var. Akıllı ev sistemi bizi karşılıyor. Buradan birçok özelliği kontrol edebiliyorsunuz. Ve hemen sağımda salonu daha aydınlık gösteren, daha geniş gösteren bir ayna tasarımı var. Merdivenlerde cam ve ahşap kullanılmış çok şık ve modern bir tasarım yine burada da mevcut. Salon mutfak beraber. Mutfakta da kullanılan aydınlatma sistemi, ankastre set ve mermer oldukça güzel bir görüntü. Bu şekilde kullanılan büyük boydan sürgülü camlar ferah, aydınlık, geniş bir görüntü sağlıyor. Hemen bu şekilde bahçeyle, havuzla bütünleşen de bir mimari tasarım mevcut. Siz de böyle müstakil havuzlu, özel bahçeli bir villaya sahip olmak isterseniz bize ulaşabilirsiniz.